Selamünaleyküm efendim, aleykümselam. Hayatın kayyumiyetle münasebetini nasıl anlamalıyız? Şimdi insan bir kitle-i mevattan bir zihayat değildir. İnsan bir kitle-i mevattan bir zihayat değildir. Yani bir yontulmuş, böyle insan gibi yapılmış, hiçbir hayat hareket hassası olmayan bir maddeden bir insan olmuş değil. Ya nedir? İnsan her bir azası bir insan kadar kıymetli. Her bir azası kendi vücudunun, umumi vücudunun çalışmasının evinden bir hayat sahibidir. Kayyumiyet ne yapıyor? Şimdi mesela portakalı böyle bölün. Kesmeyin. Böyle bölün. Dilimini, portakal dilimini bölün. Küçük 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 torbacıklar üst üste binmiştir. İnsan vücudu bu işte. O küçük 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 torbacıklar mikroskop ancak görünür. Böyle üst üste binmiş, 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 kol olmuş, parmak olmuş, tırnak olmuş, kafa olmuş, kulak olmuş, ilahir. Hep böyle hücreler üst üste binmiş. Yoksa kalıpçı dükkandan çıkmamış bunlar. Hep hücreler, canlı hücreler. Bu canlı hücreleri birbirlerinin üstünde tutana kayyumiyet sırrı deniliyor. Allah-u Azimüşşan'ın kayyumiyet sırrı kainattan çıksa her şey dağılır. İnsan zerreler adedince yere çöker, dağılır. Aynen kumdan yapılmış bir binanın, bir insanın bir fiskeyle bütün kumun yere dağılacağı gibi insan dağılıverir. Kayyumiyet sırrı budur. Kayyumiyet sırrı İmam Rabbani Hazretlerine bağlıdır. İmam Rabbani Hazretleri ya kayyum sırrının mazharıdır. Kayyum sırrının mazharıdır. O mübarek zat kayyumiyet sırrını elde tutuyor. Hay ismini de Gavs-ı Geylani, Abdülkadir Geylani Hazretleri elde tutuyor. Bunlara bağlanmış bu iş. Kayyumiyet sırrı. Onlardan her zamanda bulunan Kutbu Medar Hazretlerine bağlı. Şu anda kayyumiyet sırrı Kutbu Medar Hazretlerine bağlıdır. O zat olmasa kayyumiyet sırrı yerden zail olur. Yani şu bina kayyumiyet sırrıyla böyle duruyor. Kayyumiyet sırrı olmadı mı? Yani mesela yer çekim kuvvetini kaldır buradan. Ne olur? Yer çekim kuvveti kalkarsa bu koskocaman apartmanı bir fiskayla havaya uçurursun. Şöyle hafif bir iteleme ver, bir daha da bulamazsın. Gitti gidecek. Bunu ayakta tutan o atmosferin basıncıdır. Kayyumiyet sırrı bu. Her bir şey ayakta duruyorsa, vücudu varsa kayyumiyet sırrına bağlıdır.
Bu işin menbaı İmam Rabbani Hazretleridir ve her asırdaki Kutb-ı Medar Hazretleridir. Kutb-ı Medar nuraniyeti itibariyle nasıldı o?
Halkı eflaka illiye
Hı. Başını söyle.
Halkı eflaka illiye gaye.
Başını söyle başını. İtibariyle, ne itibariyle? Yerinde bulamadın mı? Halka eflaka illiye gaye olduğu gibi kainata da netice ve semere olmuştur Kutb-ı Medar Hazretleri. Kainatın ayakta durmasının sırrı kayyumiyettir. O da şu andaki Kutb-ı Medar Hazretlerine bağlıdır. Onun duasıyla ayakta duruyor yani. Bulamadın mı? Nasıldı o? Nerede, hangi?
Mesnevi Nuriye'de Efendimiz.
Evet, evet biliyorum.
İşte camiyeti dolayısıyla.
Ha, camiiyeti itibariyle. Camiiyeti itibariyle. Evet.